Merhaba değerli izleyicilerimiz, Borsa ve Ötesi programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız Mustafa Bey? Moraller ne durumda? Sizden bir başlayalım.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim. Sizi bugün çok yormayacağım. Biraz nezle gibisiniz. O yüzden programı kısa tutalım istiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Endeksle başlayalım istiyorum. Geçtiğimiz hafta düşemeyen endeks çıkar dedik ama maalesef yine çıkamadı.
Maalesef yanıldık. Maalesef yanıldık.
Aynen.
Yani aslında biz biraz da temele bakıyoruz tabii ki. Ucuzluk var diye düşünüyoruz. Beklentilere bakıyoruz.
Hı hı.
Yani iyi taraflarını hatırlatmak gerekirse işte enflasyondaki görünüm, Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentileri, işte yavaş yavaş imalat sanayideki toparlama sinyalleri ve artık Trump'ın etkisinin azalmasıyla beraber hani ucuz olan borsamızın biraz toparlanmasını bekliyorduk. Bir 10.000'in üzerine geçmesini bekliyorduk. Ne yazık ki olmadı. Olmamasının sebeplerine gelince de yani neden olmadı, neden yanıldık? Burada şimdi şapkayı önümüze koyup düşündüğümüzde neler var? Bir kere likitte de sorun var. Onu baştan söyleyeyim. Yani likitte problemimiz var. Aslında likitte problemimiz yaklaşık 5-6 aydır var. Temmuz'dan beri var. Fakat yani ben bunların yavaş yavaş faizler aşağı geldikçe likiditenin yavaş yavaş genişleyeceğini, açılacağını düşünürken tersi oldu. Bunun sebeplerinden bir tanesi halka arzlar. Özellikle çoğu kitle fonlaması şeklinde yapılan halka arzlar yaklaşık 60 milyar TL civarında bir para çekmiş gözüküyor. Bu paranın çoğu sisteme yeni gelmedi. Mevcut borsanın içindeki parayı çekiyor. Dolayısıyla burada bir likidite kısılmasını görüyoruz. İkinci olarak şunu söyleyeyim. Siyasi çekişmeler etkiliyor borsayı. Yani biz çok böyle seçimlerin tekrarlanma veya erken seçim maratonu şuna buna itibar etmiyoruz. Öyle bir ihtimalleri düşük görüyoruz ama siyasi çekişmeler borsayı etkiliyor. Siyasi iklim bizi etkiliyor diyeyim. Üçüncü değişik bir etkenden bahsedeceğim. Bu CFD denilen algoritmik trade, fiyat farklarından para kazanmaya çalışan algoritmik trade likiditenin azaldığı, yani borsada katılımcıların azaldığı, ekosistemin biraz zayıfladığı bir zaman döngüsünde bu CFD işlemler piyasayı biraz manipüle ediyor, biraz bozuyor.
Burada denge biraz kaçmış durumda. Kantarın topuzu biraz kaçmış gözüküyor. Yani bizim ekosistem halen daha Brunson krizi öncesine dönmüş değil. Yani yeterli yabancı katılımcı yok. Kurumsal yatırımcı eksikliği var. Hani bireysel yatırımcı bol ama burada bazı ekosistemde bazı eksiklikler var. Bu eksiklikler varken bu CFD'nin ağırlığının artması gerçekten borsada biraz ritmi bozuyor. Yani bu tıpkı bir taşikardi gibi, ritim bozukluğu gibi algılayabilirsiniz insan vücudundaki. Onun gibi ritmi bozuyor, düzensiz bir ritim oluşuyor. Bu da fiyatlamaları etkiliyor. Yani ne yazık ki bundan bahsedebilirim. Yani bu kötü faktörler ne yazık ki fiyatları aşağı itti. Bazı kağıtlarda kırılmalara, stop loss'lara vesairelere yol açtı. Ne yazık ki piyasa tekrar 9500 dibini tekrar taramaya başladı ki bu yıl biz bu dibi iki kez denemiştik yakın zamanda. Şimdi bir kez daha deniyoruz. Halen daha ümidimiz var. Bu bölgenin sağlam olduğunu düşünüyoruz. Yani 9450, 9250'ye kadar akan bölgenin sağlam olduğunu düşünüyoruz ama biraz tabii ki momentum aşağı yönlü olunca biraz can sıkıcı hal aldı diyeyim. Yani beklentilerin çoğu satın alınmıyor. Risklerin çoğu satılıyor veya belirsizliklerin çoğu satılıyor. Böyle bir ortamdayız. Ama enseyi karartmamak lazım. Borsanın ucuz olduğunu söyleyebilirim. Geçtiğimiz yıllara baktığımız zaman yani 2023'ün Mayıs ayı 4000 endeks, 4500 endeks civarındayız. Hani enflasyonu baz aldığımız zaman, biraz enflasyona yedirdiğimiz zaman fiyatları 4500 endeks civarındayız. Yani aslında tekrar o seviyelere gelmiş gibi gözüküyoruz. Diyeyim, lafı tekrar sana bırakayım sözü.
Ben de şöyle bir endekse baktım da şu an 9493 seviyelerinde bankacılık ve ulaştırmanın desteklediğini görüyoruz. Bugün için birazcık yeşillenme var diyebiliriz.
Evet, biraz.
Evet, önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın PPK toplantısı var. 6 Mart'ta takip ediyor olacağız. Burada bir faiz indirimi olacak mıdır sizce? Hazine ve Maliye Bakanı'nın görüşleri, hani beklentilerimiz doğrultusunda ilerliyor her şey diyor. Olumlu konuşuyor. Siz ne düşünüyorsunuz Mustafa Bey?
Ben de 150 ile 250 baz arasında bir faiz indirimi olmasını bekliyorum. Yani yani aslında 250 baz daha isabetli olur. 42,5'a doğru. Bir sonraki toplantıda da faizi yavaş yavaş 40'a çekeceğini düşünüyorum. Enflasyonun da 40'ın altına doğru yavaş yavaş gelmesini bekliyoruz ve halen daha reel faiz vermeye devam edecek. O açıdan TL'nin değerli kalmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Zaten bu da aslında tutar bir yol.
TL varlıklarının halen daha gücünü korumasını bekliyoruz. Bu açıdan ben programda bir sorun görmüyorum. Hatta şunu da ilave edeyim. Yavaş yavaş Trump'ın yurt dışında işte bu gümrük tarifeleriyle başlayan heyecanının yavaş yavaş işte ticaret anlaşmaları, yavaş yavaş işte diğer alanlara doğru kaymaya başladığını görüyoruz. Ama orada halen daha iş bitmiş değil. Yani Fed'in politikası daha henüz oluşmuş değil. O yüzden yurt dışında da bir miktar belirsizliğin olduğunu söyleyeyim. Ama artık eskisi kadar dalgalanmalara yol açmadığını öngörebilirim. Yani bizim açımızdan bu kadar dalgalanmaya yol açmayacak diye düşünüyorum.
Evet, Amerika tarafında da faiz indirim beklentileri güçlendi. Bununla birlikte 10 yıllık tahvil faizlerinde geri çekilme gördük. 4.33 seviyelerinden işlem görüyor. Diğer yandan Kanada ve Meksika için de gümrük tarifelerinde ertelenen sürenin de sonuna geldik. Eğer anlaşma sağlanamazsa 3 Mart itibariyle %25 gümrük vergisi uygulanmaya başlayacak. Bu da küresel piyasalarda biraz etki gösteriyor, baskılıyor gibi duruyor. Hatta kripto paralarda bile satışların nedenleri arasında gösteriliyor. Bu tarafla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bence oradaki yani türbülansın ilk kısmı bitmekle beraber ikinci kısmına geçiliyor. Yani şimdi Trump pazarlık masasına oturmadan önce bu tarifeleri kullanacak diyordum ben.
Hı hı.
Aynı fikirdeyim. Pazarlık masasına oturmadan önce bu tarifeleri kullanıyor. Meksika-Kanada kartını açtı. Henüz anlaşma sağlanmadı ama Mart'ın Şubat'ın bitmesinde de az bir süre kaldı ama bu anlaşmayacakları anlamına gelmez, anlaşacakları anlamına da gelmez. Ama piyasalar bunun biraz tedirginliğini yaşıyor. Yani S&P'de biraz fiyatların aşağı geleceğini öngörebiliriz. Zaten burada Amerikan 10 yıllıklarının aşağı gelmesinin sebebi biraz da güvenli liman gibi görülmeye başladı. Altın fiyatlarının yükselişi de ona bağlıydı ama altın fiyatlarında da yükselişin bir miktar trendin dikleştiğini, orada kar satışlarının geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla bir miktar Amerikan borsalarında, Avrupa borsalarında bir geri çekilmeler olacak gibi gözüküyor. Mesela Euro dolar paritesinde ters yönde bir koşu olabilir. Yani 1.02'lerden tekrar 1.08'lere, DXY'de aşağı doğru bir düzeltme olabilir. Bunları göreceğiz. Yani Trump sonrası ve öncesi düz koşulardan sonra şimdi biraz ters koşular başlayacak. Daha sonra da Trump'ın pazarlık masasına oturmak için bir miktar daha pazarlık öncesi hareketlerini göreceğiz, tarifeleri göreceğiz. Yani süre aslında Mart'ın sonuna kadar bu işlerin ben bitmesini bekliyordum ama belki Nisan'a da sarkabilir diye düşünüyorum. Evdeki hesap her zaman çarşıya uymaz. Mesela Japonya konusunda Amerika ile Japonya arasında bir uzlaşı sağlanmış durumda. Yani Japonya yavaş yavaş faiz artırarak yenin de dolar yen paritesinde yavaş yavaş 150'nin altına doğru geldiğini göreceğiz. O yüzden Japonya borsası da, Tokyo borsası da bir miktar aşağı yönlü olabilir gibi gözüküyor. Yani bunlar bizim uzmanlık alanımıza girmiyor. Fakat bunları biz yine gözlem olarak, data olarak izlemeye devam ediyoruz. Çünkü piyasaları bir bütün olarak görüyoruz. Global piyasalarda bizim piyasaların bir miktar etkilediğini düşünüyoruz. Ama biz halen daha global zincirin zayıf halkasından normal halkasına geçmeye çalışıyoruz. O yüzden mesela işte Avrupa borsalarındaki rally bizi hiç etkilemedi. Alman borsası %20'ye yakın yükseldi. Ki zayıf Almanya, Avrupa'nın en zayıf halkası falan diyorlardı Almanya için ama borsası %20 civarı yükseldi. Bunda bir miktarda Euro'nun değersizleşmesi, dolara karşı değer yitirmesinin etkisi var. Bir miktarda Trump öncesi hareketler gözüküyor, göze çarpıyor. Ama bunların hiçbiri kalıcı değil, değişecek, birçok şey değişecek. Dolayısıyla dünya bir hızlı bir değişime girecek diye düşünüyorum. O yüzden bu bahar ayları biraz çetrefilli geçecek. Bizim için de bugün kötü günler gibi gözüken günlerin belki de birkaç ay sonra tam tersini yaşayabiliriz. Yaşarsak hiç şaşırmayın. Yani o yüzden şimdiden enseyi karartmamak lazım, kara bağlamamak lazım. Ben halen daha iyi olacağımızı düşünüyorum ama bizim de çetrefilli yollarımız var. O dikenli yolları biraz geçmemiz gerekiyor. Biraz daha sabretmemiz gerekiyor bu manada.
Peki endeksin yükselmesi, borsanın yükselmesi için neyi beklemeliyiz? Hani burada öne çıkacak olan nedir? Mesela Aselsan akşam bilanço açıkladı. Gayet güzel bir bilanço geldi. Cuma günü de Türk Hava Yolları açıklanacak. Türk Hava Yolları'nın etkisiyle biraz toparlanma başlayabilir mi? Zaten faiz indirimi bekleniyor. Ekonomik gelişmelere baktığımız zaman enflasyon verileri olumlu seyrediyor. Bunlar acaba bahar havasının başlangıcı olabilir mi?
Ya bence borsanın toparlaması için bir kere likiditenin gelmesi lazım. Yani likidite tıpkı vücuttaki kan gibi gerekli olan bir şey. Yani faizlerin tek başına inmesi de yetmiyor. Yani burada şimdi biz faiz indirimlerini bekliyoruz.
Hı hı.
Enflasyon indikçe faiz inecek diyoruz ama reel faiz verdiğiniz sürece, piyasadaki fazla parayı da çektiğiniz sürece yeterince likidite yaratılmamış olur. Yavaş yavaş yaza doğru enflasyonist baskılar azaldığı takdirde ben Merkez Bankası'nın, maliyenin, Mehmet Şimşek yönetiminin yavaş yavaş likiditeyi açmasını bekliyorum. Bir miktar, hani çok da abartmadan bir miktar likiditeyi açmasını bekliyorum. Çünkü Daha evvel likiditeyi açmamalarının sebebi enflasyon üzerinde bir tehdit oluşturmasıydı. Ama enflasyon 35'in altına yavaş yavaş beklentilerle beraber 30'a doğru yaklaşırsa bir miktar likiditeyi artırmalarını umabiliriz. Yaparlar, kesin yaparlar diyemiyorum. Yani umuyorum, böyle bir şey yapmalarını umuyorum çünkü ekonomiyi de bir miktar canlı tutmaları gerekiyor. Yani enflasyonu düşüreceğim diye ekonomiyi öldürmelerini de beklemiyoruz. Zaten bu programın bir nevi hastayı ameliyata narkozla almadan ayakta tedavi yöntemiyle iyileştirmeye benziyor bizim enflasyonu düşürme çabamız. Yani normalde faizleri biz enflasyon üzerine çıkarıp enflasyonu daha hızlı bir şekilde düşürebilirdik ama bu durumda ekonomi negatif büyürdü. En az 3-4 çeyrek negatif büyümeyle beraber işsizlik artardı. Bir sürü sorunlar yaşardık. Bu sorunlar yaşanmasın diye bu yöntem izlendi. Dolayısıyla madem bu yönteme geçildi, o zaman ekonomiyi öldürmemeleri lazım. Ve o yüzden de bir miktar likiditenin tekrar ekonomiye kazandırılması gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de yani yaza doğru, bahar aylarına doğru bunun sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Ama bu bizim beklentimiz. Olur olmaz bilemiyorum. Yani bu biraz da yine gelecek zamana bağlı. Ama yurt dışındaki senaryoya bağlı olarak şayet doların ucuzlaması söz konusu olursa yurt dışında, yani bizim senaryomuz olan Trump'ın ucuz dolar istediği ve Amerikan faizlerinin aşağı gideceği ve doların da diğer gelişmiş paralar karşısında değer yitireceği varsayımıyla gidiyorsak, bu durumda dışarıdan bir likitte zaten gelecektir gelişen ülkelere ve içeride de bir miktar likitte yaratılırsa o zaman borsanın yakıtı ortaya çıkmış olur. Bu borsayı rahatlıkla yukarılara taşır diye düşünüyorum. Yani bu tabii beklentiler kuramıyla açıklanacak bir şey. Bu bizim beklentimiz.
Yani biraz zor süreçten geçiyoruz. Sabırlı olmakta fayda var.
Evet, aynen öyle.
Sıkıştık, evet, ama karamsarlığa kapılmamak gerekiyor. Baktığımız zaman kömür de sıkıştığında bir elmasa dönüşüyor. Uzun sürüyor belki ama güzel bir sonuç ortaya çıkıyor. Belki borsanın bu kadar sıkışması sonrası güzel günler bizi bekliyor.
Evet.
Biraz daha
Evet, yani bıkkınlıktan sonra genelde böyle olur. Yani bu aşırı iştahlı bir dönemden 2021 ile 2024 arası aşırı iştahlı bir dönemden şimdi artık ikrah noktasına gelmiş durumdayız. Yani ne yazık ki aşırı iştahtan sonra bunlar oluyor.
Evet, evet.
2000 yılında da böyle olmuştu. 2000 yılı büyük rallisinden sonra 2001'deki krizden sonra yatırımcı borsadan feci sıkılmıştı. Çünkü harbiden çok zarar etmişti insanlar. Orada bir mali kriz vardı. Burada bir mali kriz yok ama yani fiyat davranışları aslında benzeşiyor. Yani 1500 puandan 10.000 puana çıkmış bir borsa. Ha, reel olarak çok büyük paralar kazandırmamış belki Bazı hisseler ama veya endeks birçok hisse reel anlamda ciddi enflasyon üzerinde getiriler sağladıktan sonra bu kadar büyük bir trendlerden sonra yani bir yatay trendin olmasını beklemek aslında çok da şey değil. Yani bu 6 ay süren, 8 ay süren süreler var. Mesela 2021 yılının Mart ayından sonra Naci Ağbal'ın görevden alınmasından sonra da böyle bir piyasa olmuştu. 1500 puandan 1300 puana düşmüştü borsa. 6 ay, yaklaşık 6 ay hatta 8 ay 1300-1500 arasında hapsolmuştu. Yani böyle bir dönemi de hatırlıyorum.
Yine bir benzer süreçten geçiyoruz şu an.
Aynen öyle. Bu bir nekaat dönemi, bir tekrar alışma dönemi. Ya şimdi insanlar burada, hadi benzetme yapayım. Naci Ağbal gittiğinde ne oldu? Birden insanlar ne yapacaklarını şaşırdılar. Yani Merkez Bankası ne yapacak? Nasıl bir politika izleyecek? İşte Nebati geldi, yerine başka başkanlar geldi. Enflasyonun gazını açacağı ortaya çıkmaya başlayınca borsa aldı başını yürümeye başladı. Şimdi de Mehmet Şimşek yönetimiyle beraber heterodokstan ortodoksa geçerken insanlar şimdi gene kenarda beklemeyi tercih ediyor. Ne yapacaklar? Bu politika oturacak mı? Enflasyon düşecek mi? İşte faizler inecek mi? Şu olacak mı? Bu olacak mı? Yani bu onlar beklediği için aslında biz bekliyoruz. Onlar bir harekete geçmiyorlar. Beklemeyi tercih ediyorlar. Yatırım tercihi likit fon. Likit fon aslında bir yatırım tercihi değildir. Bir park yeridir.
Evet.
Yani bir aksiyon almadan önce bir yere park edersiniz. Park yeridir. İnsanlar şu anda park etmiş durumdalar. Yani 7-8 aydır işte biz de öneriyoruz. Bir kısım varlıklarınızı sabit getiride tutun, mevduattı, likit fondu, şunun gibi bunun gibi varlıklara bir miktar koyun diyoruz. Aslında bu yatırım değil yani. Bunların hiçbiri değil yatırım. Bu anlamda bir park, yani daha sonra bir yatırıma girişmek için zaman kazanması. Bu zaman kazanma işleri biraz uzun sürüyor. Bekle gör devam ediyor bir nevi.
Evet. Değerli bilgiler için teşekkür ederiz Mustafa Bey. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Programı kapatalım yavaş yavaş.
Ben teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere.
Bol kazançlar, iyi haftalar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.